Yecüc ve Mecüc. Peygamber Efendimiz bir gün korkuyla eve girdi ve şöyle dedi: "Vay haline Arapların! Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şu kadar delik açıldı." Kur'an'da Zülkarneyn'in yaptığı set ile engellenen bu kavim, kıyamet yaklaştıkça tekrar ortaya çıkacak. Yüzleri geniş, gözleri küçük, vahşi ve acımasız bir topluluk. Her gün bu seti delmeye çalışırlar. Bir gün inşallah yarın deleriz derler ve ertesi gün o seti aşarak yeryüzüne dağılırlar. Hz. İsa dua edecek ve gökten gelen hastalık onları yok edecek. Kurtlar, mikroplar, ilahi azap. Bugün hala onların kim olduğunu bilmiyoruz. Ama her çağda Yecüc ve Mecüc'ü temsil eden fitneler var. Ateizm, anarşizm, dejenerasyon. Peki biz hazır mıyız? Mehdi ve Mesih geldiğinde bizi nasıl bir halde bulacaklar?